Çalışmalarımı öncelikle YouTube'da Begi Begi ve Almanca Kolay'ın oynatma listelerindeki videolarla başladım. Bu videolardan aldığım notlarla birlikte Gramatik Aktif kitabından işlediğim gramatik kısımları çözerek ilerledim. Ve çalışmalarım tabii ki gramatikle sınırlı değildi. Bununla birlikte Pluspunkt Deutsch serisinin A2 ve B1 kurs kitaplarını da beraberinde ilerlettim. Kelime öğrenmek de bir o kadar önemli. Goethe'nin B1 seviyesine kadar öğrenmeniz gereken kelime listesi var arkadaşlar. İnternette bulabilirsiniz. Bu kelime listesinde bütün cümleleri ve kelimeleri teker teker çevirerek hepsini öğrenmeye çalıştım. Ve son olarak eğer bir sertifika sınavına hazırlanıyorsanız mutlaka deneme çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zertifikat B1 Neu ve So geht's noch besser isimli bu denemeleri de aynı şekilde çözdüm ve bu şekilde sertifika sınavına hazırlandım. Kendi başınıza Almanca çalışırken konuşma genelde eksik kalıyor arkadaşlar. Ama bu konuda da yalnız değilsiniz. Lingoda sizlerle. Gelin beraber Lingoda'nın fırsatlarını inceleyelim.
Lingoda uzman eğitmenleriyle birlikte 7/24 sunduğu Sprint Challenge'da sadece 60 gün içinde dil becerilerinizi dönüştürmek için burada. Günlük derslerle tutarlılık kazanacak, konuşma odaklı sınıflarda kendinizi ifade etme güveninizi artıracaksınız. Sprint Ahmet kodu ile birlikte %20'ye varan indirim ve 20 euroluk indirim kodu sizlerle.
Hemen siz de Lingoda'ya kaydolun ve ilk dersinizle birlikte Almanca öğrenmeye başlayın.